UEFA Şampiyonlar Ligi'ne üçüncü turdan başlayan ve play-off turunda Portekiz ekibi Benfica'ya elenerek yoluna Avrupa Ligi'nde devam eden Fenerbahçe'nin başlangıç geliri belli oldu. Süper Lig'de geçen sezonu ikinci tamamlayan Şampiyonlar Ligi'ne üç turdan katılma hakkı elde eden Fenerbahçe, Hollanda temsilcisi Feyenoord'u iki maç sonunda eleyerek play-off turuna yükseldi. Yoluna Avrupa Ligi'nde devam etti. Sarı lacivertliler, bu turda Benfica'ya elenirken Avrupa Ligi'nin otuz altı takımlı lig etabına direkt katılım hakkı elde etti. Gelir sıralamasında zirvede, UEFA Avrupa Ligi lig etabında mücadele edecek otuz altı takımın gelirleri açıklanırken Sarı lacivertliler zirvede yer aldı. iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda turnuvaya katılım ücreti olarak dört nokta üç milyon avroyu kasasına koyan Fenerbahçe, Devler Ligi katılımı, UEFA değer statüsü ve Avrupa Ligi yayın hakları da hesaplandığında büyük bir gelirin sahibi oldu. Toplam on altı nokta dokuz milyon euro, Football Meets Data adlı veri sitesine göre, Fenerbahçe, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda UEFA Avrupa Ligi'nde lig etabında mücadele edecek otuz altı takım arasında on altı nokta dokuz milyon avro kazançla en fazla başlangıç geliri elde eden takım oldu. F E N E R B A H Ç E N İ N rakipleri, Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nde Aston Villa, Dinamo Zagreb, Ferencvaros, Victoria Pilsen, Nice, F C S B, Stuttgart ve Brann ile eşleşti.